Çocuklar, sanırım pizza siparişi var. Buraya gelin.
Herkese merhaba. Pizza sipariş ettiniz mi? Bakın ne kadar büyük ve iştah açıcı. Sucuklu, herkesin sevdiği gibi. Harika, teşekkürler. Bekleyin, hepsi bu değil. Sizin için başka bir pizzam daha var. Sadece dikkatli olun, beni ezmeyin.
Vay be, daha önce hiç böyle küçük bir pizza görmemiştim.
Ve yine hepsi bu değil. Yukarıya bakın. Çocuklar, sizin için başka bir dev pizzam daha var. Aa, dikkatli olun, oldukça ağır.
Vay canına, neredeyiz biz? İlginç görünüyor.
Ne? Neden sizde benden çok daha fazla şeker var? Bu hiç adil değil. Bende sadece küçük bir TikTok kutusu var.
<gasps> Benim de şeker alabileceğim bir oyunum var. Çocuklar, bugün şanslıyım. Kocaman sakız makinesi aldım.
Birincisi ben olacağım demek. Zaten çok uzun sürmeyecek. Aslında TikTok severim. Öyleyse neden üzüleyim? Bu inanılmaz şekerin tadını çıkaracağım. Ah, bu da ne böyle? Hepsini yesem daha da lezzetli olacak. Ay, bir şeyler oluyor. Sanırım şeker yanlış yere gitmiş. Yardım edin.
Ah Quentin, bekle, seni kurtaracağım biraz daha. Ay. Ya acıttı ama.
Aa, özür dilerim. Sophie beni kurtardı resmen. Peki ne bekliyorsun? Şeker zamanı.
Evet, bu tek iyi haber. Ama bu şekerleri denemeden önce onları almam gerekiyor. Hadi Margo, hadi. Sana inanıyoruz. Yaşasın ve neredeyse. Oley, başardım.
Tebrikler. Aferin.
Yaşasın. Teşekkürler çocuklar. Şimdi şekeri yiyebilirim. Bu arada çok lezzetli. Sophie, atıştırmalıklarını tatma sırası sende. Sonunda uğraşmak zorunda değilim. Sadece bir kilide çevirmem yeterli. Ay, tadına bakmak istiyorum. Ay, görünüşe göre bu hiç de şeker değil, bu sakız. Bu renkli sakızlara sahip olduğum için ne kadar da mutluyum. İstediğim kadar çiğneyebilirim. Ve kocaman baloncuklarını da şişirebilirim. Hey, garip. Neden çalışmıyor? Hadi ama sakızlar, neredesiniz?
Ay, dikkatli ol. <laughs> Ne kadar bu kadar ani değil ama canımı yaktı. Vay canına, baksanıza kaç tane sakız var. Peki şimdi ne yapacağım? Ah, onları toplamam gerekiyor. Aa, çok kayganmış.
Herkes Sophie'nin kurtarılması gerekiyor. Bence her şey gayet yolunda.
Aa!
Ya da artık değil.
Sakızlar, her yerde sakız var.
Evet öyle. Sophie çok komiksin. Yine ben mi şanssızım? Kesinlikle bu kadar küçük bir donatla doyamam. Tadına bile doğru düzgün bakamayacağım.
Ama benim donatım hiç de fena değil. Pastanelerde satıldıklarından daha fazlası.
Evet ama benim devimle hiçbir şey kıyaslanamaz. Şu donatın ne kadar büyük olduğuna baksanıza. Evet ya, onu büyütecisiz göremiyorum bile. Tamam, zamanı daha fazla uzatmayalım. Denemenin zamanı geldi. Leziz ama acımasızca az.
Donatın beni beklediğine sevindim. Şimdi onu yiyeceğim. Hayır.
Sanırım bu benim şansım. Hop. Yakaladım.
Hayır, sakın yapma, o benim. Donatımı hemen ver.
Yine de çok açım. Ay, yine de bir parçasını alabildim. Yine de çok lezzetli.
Çocuklar, size tavsiyem asla parmağınızda bir donat döndürmeyin. Yoksa açgözlü bir arkadaş donatın yarısını kendine almaya karar verir. Devim hala önümde beni bekliyor. Sanırım onu yemenin harika bir yolunu biliyorum. Onu boynunuza takabilir, döndürüp yavaş yavaş ondan parça parça yiyebilirsiniz.
Vay canına.
Gerçi bundan sonra başınız dönebilir. Ay çocuklar, neden 4 kişi oldunuz? Sadece 2'ydiniz ama. Ay, kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Görünüşe göre bir donat yemenin en başarılı yolu değildi.
Oreo'yu çok seviyorum ama böyle küçük bir kurabiye aldım.
Bende standart bir parça var. Vay be Sophie, böyle bir kurabiye nasıl yiyeceksin?
Bilmiyorum ama ne fark eder ki, bu çok lezzetli. Çocuklar, ama önce ben bu sütle Oreo'yu çabucak halledeceğim. Tabii ya, bir fikrim var. Kurabiyemi nasıl arttıracağımı biliyorum.
Baksanıza, işte böylesi daha iyi. Bu yeterli değil tabii ama yine de çok daha mutluyum. Leziz.
Süper, şimdi ben. Harika. Süt Oreo'yu bu kadar olumlu etkiliyorsa neden ben de kurabiyeyi bardağa biraz doldurmuyorum? Hayır, sanırım biraz abartmışım. Şimdi ne yapacağım? Görünüşe göre çikolatalı sütün tadını çıkarmam gerekecek. Ama böyle karıştırırsam çok daha lezzetli olur. Evet. Özellikle bu sıcakta bu tam gereken bir şey. Lezzetli. Müthiş. Sophie, geriye sadece sen kaldın.
Benim çok büyük bir kurabiyem var. Onu bu dev bardağın içine nasıl sokacağımı bilmiyorum. Nereye gidiyorsun? Dur. Bekle. Oreo. Seni yemek istiyorum ama. Dursana. Of, yoruldum. Aa, kurabiye beni kendisi buldu. Hey, ya dursana, hayır. Ben çok açım. Ay. Of. Çok acıttı. Of ya, kurabiye de paramparça oldu. Ama ne fark eder ki? Böyle de çok lezzetli. Balık olamaz ama ondan nefret ediyorum. Aynen kızım, battık. Midem bulanıyor.
Kızlar şanslısınız. Bu devi nasıl yiyeceğim? Kesinlikle kusacağım.
Öyle olsun, birinci olmaya hazırım. Umarım her şey yolunda gider. Benim için dua edin.
Sana güveniyoruz.
Ay, şimdi ağzım çöp kutusu gibi sanki. Şimdi ben bu dehşeti çabucak bitirmek istiyorum. Ne kadar iğrenç bir şey.
Şimdiye kadar çoktan kusmuştum.
Evet. Balıktan geriye tek bir iskelet kaldı. Sophie, şimdi seni anlıyorum. Berbat kokuyor.
Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sağlam bant bana yardımcı olacaktır. Görünüşe göre bu yeterli değil. Burnunu da kapatman gerekiyor. Ah vay be, galiba kulakların da kapatılması gerekecek. İşte şimdi iyi oldu.
Quentin, ama şimdi senin sıran.
Of, olamaz. Kızlar üzgünüm ama kötü kokacak.
Aa, bunu yaptığıma inanamıyorum.
Iy, bu imkansız resmen.
Burası çöplükten daha kötü kokuyor. Çok az kaldı. Ben bir erkeğim. Bu su şeyi sonuna kadar bitireceğim. Baksanıza kızlar.
Ay, şimdi kusacağım.
Sadece kafası kaldı. Başarmam gerekiyor. Vay, vay be, bu zordu. Ama ben başardım.
Ve berbat kokuyor.
Vay be.
Multido kanalına abone ol. O zaman kesinlikle aynı eğlenceli, lezzetli ve komik maceraları kaçırmayacaksın. Sonrası daha da havalı olacak. Güle güle.